Amına kodumun hayatı senin. Ha, hayat. Hayat hayat değil ki anasını satayım. Ama ben göstereceğim size. Ben göstereceğim size. Amına kodumun hayatı senin. Ne zaman kurtulacağız bu amına kodumun hayatından ya? Hayat hayat değil ki anasını satayım. Ama az kaldı. Az kaldı, hepinize göstereceğim. Herkesi siktir çekip defolup gideceğim şu siktiğimin yerinden.
Yok, yavaş ol aslanım, hayırdır?
Pardon abi, ben öyle kendi kendime konuşuyordum.
Kes lan, sanki duymadık ne dediğini. Bak oğlum, eğer işine gelmiyorsa kapı orada, siktir olur gidersin. Dışarıda üç beş kuruşa çalış da aklın başında kalsın. Yürü lan!
Birer birer kayıp giderdi her bir sevilen. Yenisi gelmez eline geçmez hele ki değeri hiç bilinmeyen. Yürekte varsa sevgiden de ötesi. Sen ağlasan da boş, ışıkta yaksan nafile. Odan karanlık hep loş. Hayatın emri hep koş. Bayağı bir bekledim boş. Yaşantım.
Orospu çocuğu. Orospu çocuğu seni. Ananı sikeyim seni. Ananı sikeceğim seni. Amına kodumun çocuğu. Yeter amına koyacağım seni, yeter. Allah'ım sen yardım et, yeter artık Rabbim, yeter.
Akşam işe çıkıyor mu lan?
Yok, bugünlük yeter.
Yarın sabah erken gelin. Kamyona mallar yüklenecek. Tamam mı?
Oğlum nasılsın, iyi misin?
İyiyim anneciğim, sizler nasılsınız?
Sen bizleri merak etme, biz bir şekilde idare ediyoruz. Sen kendine dikkat et yeter.
Tamam anneciğim, ederim. Bu arada hafta sonu paralarımı alayım. Bize de biraz göndereceğim, merak etmeyin, tamam mı?
Tamam oğlum, senin canın niye sıkkın yine, iş yüzünden mi?
Yo anne, sıkın değil. Yorgunum ya sadece biraz.
Sana kaç defa söyledim, o ağır işi bırak, daha düzgün bir işte çalış diye.
Ne yapayım anne? Ha? Başka işlerde verdikleri para bu ahırdan bozma evin kirasına ancak yeter. Hadi ben kendimi idare ettim. Siz orada ne yapacaksınız? Ne yiyeceksiniz, ne içeceksiniz?
Haklısın oğlum ama sana da yazık günah.
Bakalım anne, gittiği yere kadar artık. Tamam. Hadi ben uyuyacağım. Yarın erkenden işe gitmem gerekiyor. Anne, babam nerede?
Daha gelmedi.
Tamam. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Ver abi. Tamam, başka var mı? Hepsi var, bitti. Tamam. Ama kapatan gidelim.
Oğlum ne yapıyorsun? Bırakacağım telefonu.
Oğlum bırak yemeği de şu arabaya bak lan. Süper bir şey.
Harbi güzel lan bu.
Yeni çıkmış ha. Fiyatını tahmin et.
Ne bileyim oğlum fiyatı.
Lan ne biliyorsun ki ama.
Mazotuna paramız yetmez ki.
Oo beyler afiyet olsun.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Bir acılı kahve söyleyeyim size, ne dersiniz he? Oğlum kamyonu yüklediyseniz işinize, iş beklemez. Hadi masayı toplayın, işinize gidin. Ne bakıyorsun lan öyle sinirli sinirli he? Hadi işine.
Hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum. Bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırlamak gelsin. Hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum. Bildiğimi
Gerçekten sıkıldım. Burada yaşamak istemiyorum. Yeter artık. Ya susmazsam ne olacak ya? Ya bırak bırak! Ya ben artık gerçekten sıkıldım. Burada yaşamak istemiyorum. Yeter artık. Ya susmazsam ne olacak ya? Ya senin canın sıkılsa ne olacak? Ne yapacaksın? Ya bırak bırak! Ne diyorsun sen?
Sen kimsin?
Sen kimsin lan asıl?
Küçük kadına mı yetiyor lan sen?
O ile arasındaki meseleye karışma bak, senin amına koyarım.
Erkek sen koyarsın lan, gel. Gel koy koy.
O bıçağı bırak, siktir git lan buradan.
Hayırdır ya?
Yapmayın.
Lütfen dur yapmayın.
Bilerek yapmadım. E, iyi misin? B- bilerek yapmadım ben.
Olay nasıl oldu?
Kocamı öldürdü. Ben bu yaşta onca çocuğa nasıl bakacağım? E nasıl yeteceğim onlara? Yakalayın onu, çeksin cezasını. Gerçek canı sıkılsa ne olacak?
Ali ne oldu?
Ali ne oluyor lan?
Nereye lan akşam akşam? Bak şuna.
Yeter, yeter lan. Bir tane sigara alabilir miyim?
Bugün bu sokakta bir kadın daha erkek cinayetine kurban gitti. Polis her yerde katili arıyor. Katilin çeşitli suçlardan sabıkası olduğu belirtiliyor.